Okinawa Sanat beş lira göndermiş. Pasta yapmak sanattır. Afiyetler olsun. Yemin ediyorum siz beni öldüreceksiniz ha.
Tell me how to be closer to ya.
Ne?
Tell me how and I'll do it, babe. 'Cause I just wanna make you feel about you.
Bu bir pasta mı?
So just tell me how and I'll do it, babe. I love it when you whisper in my ear.
Oo, eski sevgilinin kafasını yapıp kesme <laughs> hayali.
It's only meant for me to hear. Promise that your secret's safe with me.
Çok değil mi?
You're the only reason, yes, you're the only reason. Baby, you're the answer to my prayers.
Ay neler neler.
Feeling like the world's in our hands. Now I know that this is meant to be. You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Ne kadar yetenekli insanlar var. Ben şeker hamuruyla hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey. Hep yamuk yumuk oluyor benim şeker hamurlarım. Bunların yapımı yok mu ya? Bu nedir? Saçmalama.
You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Saçmalama. Hayır, saçmalamayın.
You and I could run away.
Hayır.
You and I could be on our way.
Hayır abi, bu tavuk hayır. Hayır, bu tavuk. Hayır, bu bir tavuk.
Pack our bags and take this love to a different place now. Yes, you and I could be on our way.
Acaba şey mi yaptılar ki tavuğun içine mi koydular ki <laughs> acaba pastayı?
I love it when you whisper in my ear. Words only meant for me to hear. Promise that your secret's safe with me. You're the only reason, yes, you're the only reason. Baby, you're the answer to my prayers.
Saçmalama.
Feeling like the world's in our hands.
Ben bunu yiyemem.
Now I know that this is meant to be. You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Ben bunu yiyemem mesela. Ee, hadi yürü git. Oldu hepsi mi?
You're the only reason, yes, you're the only reason I am free.
Devenin nalı.
Nasıl olabilir abi? Kutuymuş değil mi? Ay. Ay, mümkün değil.
You're the only
Ben bunu yiyemem. Ben bunu <laughs> yiyemem.
reason.
Hayır, yapma onu. Ee, benim nikahı.
Haven't felt for so long. Took a hold of me and won't let go. I've been sleeping, caught me off my guard. 'Cause you're in my space and now I'm so. Pull me towards you and I cannot fight it. My head's underwater.
Yukarıdakine bir şey oluyor şu an.
I try to disguise it. Want you
Wow, yiyemem ki, yiyemezsin yani işte ben yiyemem. <laughs>
need that something to get me to open. You are only a shot away from me.
Oha değil mi gerçekten ama?
'Cause you are only a shot away from me to be my everything. You are only a shot away from me.
Neler yapıyorlar abi pastalarla?
'Cause you
Bu okey, bu yumurta yapıyor. Tamam.
away from me,
Bu olabilir.
my everything.
Bu olabilir. Az öncekiler neydi öyle ya? Az öncekiler olacak iş mi Allah aşkına? Ha, tabak oldu bin lira, al. Al. Al bir anda, bir anda şu menekşe şuraya konduğu dakika tabak oldu üç yüz lira, yemin ediyorum. Gerçekten. Tabak bir anda üç yüz liraya dönüştü işte. <laughs> Menekşe önemli.
Won't let you touch me, won't let you go to my head. 'Cause I know I'm dealing with
Az öncekiler inanılmazdı ya.
but I'm standing with my heart.
Hele ki o şey neydi yani? Yemek tabağı vardı ya.
In this
Sürpriz yumurta mı?
Pull me, I cannot
Ya kardeşim. Hatay sandık içinden biliyoruz biz bunu. Hadi. Hadi bak dalgana. Bak dalgana.
Though we haven't spoken, I need that something to get.
Bir Hatay sandık içi değilsiniz <laughs> lütfen. Ya az öncekiler kadar ilginç bir şey görebilir miyiz ki onu düşünüyorum. Bu nedir? Çok özeniyorum pastacılığa mastacılığa ama işte bende hiç el yeteneği olmadığı için tabii. Açılacak değil mi şimdi bu çiçek gibi?
Oh, here you are, face to face in this trashy bar.
Ha, gene oldu üç yüz lira. Yine üç yüz lira <laughs> oldu.
Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking.
Dök dök çikolatayı dök.
I don't really care about the music on the dance floor.
Dök. Dök.
I don't really mind all the smokers in the bathroom. I don't care at all, really.
<laughs> Biz ölelim.
You got my attention.
Vay ben öleydim öleydim.
So you were saying, oh no, I don't see the logic of things.
Gene ağzım sulandı.
It's quite a lonely world that we're living in. Oh, baby, you are something special, I'm sure. Everything makes total sense when you're next to me.
Eline sağlık. Bak bundan sonra çikolataya geçti ama hayır işte ben öyle bir şey istemiyorum. Şu nedir? O nedir?
Tell me how and I'll do it, babe. 'Cause I just wanna make you feel the way I do about you. So just tell me how and I'll do it, babe.
Gene koydu onlardan. Gene o altın tozu gibi şeyden koydu. Gene bittik orada. Gene orada masraf.
In my ear, words only meant for me to hear. Promise that your secret's safe with me.
Ben hala ilk baştakilerin şokunun içerisindeyim ya. Ben de çok çikolata yiyemem bu arada. Çok çikolatalı şeyleri yiyemiyorum fazla olduğu zaman. Pqueen Hanım, ben aşçıyım da en sevdiğiniz tatlı hangisi yapayım? Ben en çok çi- çilekli pasta severim. Çilekli beyaz kremalı pasta. Bu kadar. Çok da basit aslında. <clears throat> Benim pastanem var Ankara'da. Sana her şey beleş. Gerçekten uzaylı kadın nerede? Ankara'ya geldiğimde şey yapayım olmadı. Geleyim ziyarete.
Kütahya'da mesela bir izleyicimin e, kebapçı dükkanı var. Oraya gitmiştim. Yemeğe sağ olsun davet etmişti beni. Hesabımı da ödemiştim. <laughs> Ondan söyleyeyim. Yok sağ olsun kendisi şeyi çok söyledi bu arada. Hani yok işte ödemeyin etmeyin ben sizi davet ettim falan. Ben ödedim ama her şeye rağmen. Ciddi söylüyorum, böyle mekanlarınız falan varsa ben gelirim, ben severim öyle şeyleri. <clears throat> Beleşe pasta. Tam tersi zevkli. Ya ben ağır tatlıları hiç sev... Aa, sütlü tatlıları da severim. Mesela şey çok severim, tavuk göz. Çok severim tavuk göz. Ya Mehmet. Ya Mehmet, bunu kim yolladı? Bunu yollayan insanlar. Bir şey söyleyeceğim vallahi.